Kardeşim ben sana bir soru soracağım. Bilirsen seni öldürmeyeceğim, tamam mı?
Tamam.
ATM'nin açılımı nedir?
Atatürk, Türkiye ve milleti.
Ya sen geri zekalı mısın?
Oğlum o nasıl bir şey lan? Atatürk ne alaka oğlum? Alo, sesim geliyor mu?
Geliyor.
Bu bayanların benden çektikleri ne ya, ben anlamadım. Vallahi hep de ölüyorlar ha. Şimdi ben sana bir soru soracağım. Bilirsen tamam mı? Senin bu kırmızı saçlarına kıymayacağım.
Tamam.
İstiklal Marşı'nı kim yazdı?
Tıborlu İsmail.
Tvorlu İsmail mi? Ya ne alaka oğlum ya, cenabet karı. Tüh, nalet girsin ha valla.
Allah belanı versin.
Kardeşim.
Efendim abim.
Oo abim, abim sana kurban olsun. Şimdi ben sana bir soru soracağım, tamam mı? Bilirsen seni öldürmeyeceğim.
Olur.
Şimdi dün günlerden pazartesi ise yarın hangi gündür?
Tabii ki cumartesi.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Ya oğlum sen takvim mi atıyorsun? Sen ne yapıyorsun ya? Alo.
Efendim.
Ha yine bayan. Vallahi billahi böyle katil olacağım ya. Şimdi kardeşim ben sana bir soru soracağım. Bilirsen vurmayacağım seni.
Tamam.
Şimdi Diyarbakır'ın nesi meşhurdur?
Diyarbakır. Bakırı.
Bakır mı?
Senin kafanı sikeyim.
Evet.
Allah seni belanı vermesin cenabet karı. Tüf, nalet girsin size vallahi billahi. Gülmeye bak ya, ne gülüyorsun? Kardeşim.
Alo.
Sana da şimdi bir soru soracağım. Bilirsen seni öldürmeyeceğim, tamam mı? Söyle bir şey.
Dur dur, sen önce sorduğun soruların cevabını biliyor musun ki?
Yok. Ne olmuş yani? Lan! Allah senin belanı versin. Tüh, nalet çocuk ha valla.